Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Kan Çiçekleri dizimizle yine entrika dolu bir haftaya başladık. Son bölümde vurulan Dilan hastaneye kaldırıldı. Baran perişan bir şekilde hastanede Dilan'ın başını bekledi. Baran üzerini değiştirmek için eve geldi. Evde her baktığı yerde Dilan'ın hayalini kurdu. O kadar bağlanmış ki Dilan'a hiç fark etmemiş. Bazı acılar bazen gerçek duygularımızı ortaya çıkarır. Baran hastaneye döndüğünde Dilan'a içindekilerini döktü. Her şeyine razıyım artık dediği anda Dilan'ın kalbi durdu. O anda o kadar çok panik yaptı ki Baran, beni bırakma Dilan diye bağırdı. Kalp masajından sonra tekrar yaşama tutundu Dilan. Baran, Dilan'ı tıpkı annesine benzetmeye başladı. Yeni bölümde Dilan hastaneden eve taburcu olacak. Baran bu süreçte yoğun bir şekilde Dilan'la ilgilenecek. Dilan bu ilgiyi onun yüzünden vurulduğu için üzerine titrediğini sanacak. Ama aslında Baran Dilan'a deli gibi aşık. Eğer zıttını düşünen arkadaşlarımız varsa lütfen yorumlara gelin, orada buluşalım. Tabii ki bu ilgi konaktaki herkesin, hatta konak dışındaki Derya'nın bile dikkatini çekip rahatsız edecek. Azade Hanım da Dilan'a yapmadığı şeyi yine bırakmayacak. Tabii ki konuya Derya da dahil olacak arkadaşlar. Sizce Baran'ın Dilan'a karşı bu kadar fazla ilgi göstermesinin sebebi nedir arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Sizce Baran'ın Dilan'ın üzerine bu kadar çok titremesi ve düşmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olursanız çok mutlu olurum.